Maddeler ısıtıldığında iç enerjileri arttığından moleküllerin bir arada durmaları zorlaşır ve katı halden sıvıya, sıvıdan da gaz haline geçerler. Basınç maddeleri bir arada tutan etkenlerdendir. Dolayısıyla basınç değişiklikleri kaynama ve erime noktalarını değiştirir. Yüzeyden gaz haline geçen sıvı yani buhar, sıvı yüzeyinde bir basınç oluşturur. Bu basınç gaz haline geçen moleküllerin sayısını yoğunlaşan molekül sayısına eşit hale getirerek denge kurulur. Bu durumdaki sıvının buhar basıncına denge buhar basıncı ismi verilir. Dış basınç ise sıvının yüzeyine buhar dışındaki kaynaklardan gelen basınçtır. Bundan dolayı basıncın kaynama noktasına etkisini şu şekilde özetleyebiliriz. Bir sıvının yüzeyindeki basınç arttıkça o sıvının kaynama noktası yükselir. Peki kaynama nedir? Kaynama bir sıvının denge buhar basıncının sıvının yüzeyindeki dış basıncı aşması durumuna sıvının kaynaması denir. Yani kaynama içten buharlaşma durumudur ve buharlaşmanın en hızlı aşamasıdır. Basınç birim yüzeye etkiyen dik kuvvet olduğundan maddenin moleküllerini bir arada tutarak dağılmasını önleme yönünde etki eder. Basıncın erime ve donma noktasına etkisini şu şekilde özetleyebiliriz. Madde erirken hacmi küçülen türde ise basınç bu maddelerin erime noktasını düşürür, donma noktasını yükseltir. Madde erirken hacmi büyüyen türde ise basınç bu maddelerin erime noktasını yükseltir, donma noktasını düşürür. Örneğin kışın karlı havalarda hiçbir yerde kar erimesi görülmezken araçların ve yayaların geçtiği yerlerde zemine uyguladıkları basınç nedeniyle erime görülür. Su yüzeyine bırakılan plastik bir top ya da gemilerin suda batmadan hareket ettiklerini, içerisinde havadan daha az yoğun gaz bulunan balonların bırakıldıklarında uçtuklarını görüyoruz. Demek ki su ve hava gibi akışkan maddeler cisimlere kaldırma kuvveti uygularlar. Sıvıların kaldırma kuvveti ilk kez Yunanlı bilgin Arşimet tarafından bulunmuştur. Bu nedenle akışkanların kaldırma kuvvetini tanımlayan prensiplere Arşimet yasası ismi verilmiştir. Kaldırma kuvveti akışkanlar içlerinde bulunan cisimlere yukarı doğru bir kuvvet uygularlar. Bu kuvvete kaldırma kuvveti denir. Kaldırma kuvveti eşittir basınç kuvvetlerinin bileşkesidir. Kaldırma kuvveti akışkan içindeki cisimlere etki eden basınç kuvvetlerinin farkından kaynaklanır. Alt yüzeye uygulanan basınç kuvveti ile üst yüzeye uygulanan basınç kuvvetlerinin farkı kaldırma kuvvetine eşittir.
Tamamı veya bir kısmı durgun bir akışkana batırılan cisme, akışkan tarafından uygulanan kaldırma kuvveti, cismin batan kısmıyla yer değiştiren akışkanın ağırlığına eşittir. Kaldırma kuvveti nelere bağlıdır? Cismin sıvının içine batan hacmi artarsa kaldırma kuvveti artar. Sıvının öz kütlesi arttıkça kaldırma kuvveti artar. Yerçekimi ivmesi artarsa kaldırma kuvveti de artar. Arşimet yasası hem durgun sıvılar hem de durgun gazlar için geçerlidir. Yalnız kaptaki gaz kütlesi yerçekimi alanında olmalı ve bir ağırlığı olmalıdır. Çünkü kaldırma kuvvetinin kaynağı yerçekimi olduğu için ağırlık olmazsa kaldırma kuvveti de olmaz. Genellikle suda ağır cisimlerin battığı, hafif cisimlerin yüzdüğü düşünülür. Ancak bu düşünce yanlıştır. Sıvı içindeki serbest cisimlere ağırlık kuvveti ile kaldırma kuvveti etki eder. Bu iki kuvvet düşey doğrultuda ve zıt yönlü kuvvetlerdir. Cisimlerin sıvı içinde batmaları veya yüzmeleri bu iki kuvvetin büyüklüğüne bağlıdır. Bu kuvvetin büyüklüğünü belirleyen ise öz kütleleridir. Cisimlerin durgun akışkanlar içindeki denge durumlarını ise şu şekilde özetleyebiliriz. Batan cisim, bir cisim yoğunluğu her yerinde aynı olan durgun bir akışkana bırakıldığında dibe kadar inerek dengeleniyorsa bu duruma batma olayı denir. Askıda kalma tamamı sıvı içerisinde kalacak ve herhangi bir yere temas etmeyecek şekilde dengelenme durumuna askıda kalma olayı denir. Yüzme, sıvı üzerine bırakılan cisim sıvı içine girdikten sonra bir kısmı sıvı içinde, bir kısmı da sıvının dışında olacak şekilde dengelendiği durum ise yüzme olayıdır. 10. sınıf fizik dersinin diğer videolarını izlemek için ekrandaki oynatma listesine tıklayabilir, bizi blog ve Twitter'dan takip edebilirsiniz. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.